Sevgili seyirciler, Bilirsin İşini programımıza hoş geldiniz. Bugün Bodrum Gümüşlük'teyiz. Yanımızda turizm sektöründen Özcan Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Özcan Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler. İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Şimdi burada vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsedeceğiz ama ben öncelikle sizleri tanımak isterim. Özcan Bey kimdir?
Özcan, uzun yıllar yurt dışında yaşayan, son 2 yıldır, 5 yıldır yurt dışında, son 2 yıldır Gümüşlük'te yaşayan bir turizmci, tatilci, artık adını nasıl adlandırsak bilemiyorum.
<laughs> Çok güzel. Peki burada müşterilerimize vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Konaklama hizmeti veriyoruz ve bu teras katındaki bu bölümde restorantı da bundan 3 ay önce devraldık. Burada hem restoran ve konaklama hizmeti veriyoruz.
Aslında baktığımızda gerçekten böyle insanı hayran bırakacak bir manzaraya sahibiz. Seyircilerimiz de arka planda görüyorlar şu anda. Eminim ki çok yoğun talep oluyordur burada konaklama için ama biz aynı anda kaç misafiri burada ağırlayabiliyoruz?
Aynı anda otelde 23 kişi misafir edebiliyoruz. Restoran bölümünde de 50'ye yakın şeyimiz var. Masamız ve sandalyemiz var 50'ye yakın. Sorunsuz bir şekilde burada misafir edebiliyoruz.
Çalışan kapasitemiz nedir peki?
10 kişiyiz toplam. İşte mutfakta, resepsiyonda, hizmet sektöründe bulunan toplam arkadaş sayımız 10 kişi.
Peki buraya gelen misafirlerimizden ne tarz dönüşler alıyorsunuz ya da özellikle size gelen sorular nelerdir?
Ama hiç beklemediğimiz şekilde yani biz burayı devraldığımızda pandemiydi. Pandeminin daha bitmeden önce devralmıştık. Riskli bir yatırımdı bizim için. Ama şu son 2 yılda almış olduğumuz geri dönüşümler inanılmaz güzel, pozitif ve misafirlerimiz %60'lar yurt dışından gelen misafirlerimiz. Yani Meksika'dan, Avustralya'dan, İngiltere'den, Almanya'dan ve Türkiye'nin her yerinden gelen misafirlerimiz var. Ve bunlarla da oldukça olumlu, güzel dönüşümler alıyoruz.
Otelimizin bir de teras kısmında çok güzel manzaralı bir restoran kısmı var. Ben sizden buranın menüsünü, burada vermiş olduğunuz yemekleri dinlemek istiyorum. Burada menünüzün detaylarından bahsedebilir misiniz bize?
Tabii toplam otel olarak 10 odamız var. Yani butik bir otel. Bu 10 odanın dışında da şu alanda bar ve restoran bölümü var mevcut. Yemek konusunda da çok böyle geniş bir zengin mutfağa sahip değil.
Olması gereken her şey yemek olarak var. Balık dışında zaten aşağı alt tarafta balık restoranı çoğunlukta olduğu için burada daha çok bildiğimiz Türk mutfağından bilinen yemekleri sunuyoruz.
Peki misafirlerimizin size kolaylıkla ulaşım sağlayabilmesi için sizden sosyal medya hesaplarınızı alabilir miyiz?
Tabii ki Instagram hesabımız, Facebook hesabımız ve artı kendi web sayfamız limanhotelgumusluk.com olarak bize bütün sosyal medyalarda ulaşabilirler.
Bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.